Neredesin be kızım?
Cem Ergun. En azından artık kim olduğunu biliyorum babamın.
Hay Allah ya. Telefon. Selam. Çamaşırlarını getirdim.
Çok teşekkür ederim Aylin. Resmen doğum günü hediyesi almış gibi oldum. Çok sağ ol.
Ben gideyim.
Aa, hayatta bırakmam. Çayım var, bisküvim var. En azından bir çay iç ha.
Yani çay olur da ben bir süre bisküvi görmek istemiyorum.
<laughs> Niye, ne oldu ki? Şaka yapıyorsun değil mi? Efe ve hayat kurtarmak ha mümkün değil.
Yok vallahi ciddi söylüyorum ya. Eğer o yanımda olmasaydı yanmıştım yani. Deniz, yanıyorum.
Çıkar üstündekileri çıkar.
Ya sen çık dışarı.
Aa, çok özür dilerim. Çıkar üstündekileri hemen.
Ya tamam çık dışarı.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Allah Allah. Nerede bu kız ya? Konakta da değilse vallahi arıza çıkartacağım ha. Yani hem tatlı getiriyor, tatlı konuşalım diye. Sonra telefonu kapatıyor. Ha? İnsan lafın üstüne su. Neredesin sevgilim ya? Oh. Ne oluyor be?
Aylin. İyi misin? Ses ver.
Ya her yanım acıyor ya.
Bak, bak orada şey var. Efe'nin paketlerinde krem var. Onlardan sürer iyi gelir.
Ya telefonumu unutmuşum.
Bir saniye hayatım. Aslı, senin ne işin var burada?
Ya telefonu unuttum dedim ya.
Her yerim acıyor ya.
Çok rahatladım. İz kalmaz değil mi Deniz? Merhaba. Aylin ben.